Bir işlem, bir tahmin.
Herkese merhabalar. Bir işlem bir tahmin yarışmamızda on yedinci bölümdeyiz. Ee, yanımda İkra ve Sümeyra var. Yeni yüzlerdeyiz yine. Ee, önce arkadaşlarımızı tanıyacağız. Sonra yarışmamıza başlayacağız. İlk olarak senden, senden başlayalım.
Ben de.
Ne güzel.
Merhaba, ben Sümeyra. Mehmet Akif Ersoy Okul Ortaokulu'nda okuyorum. altıncı sınıf öğrencisiyim. Ee, buradan tüm aileme ve sev- sevdiklerime e, selam gönderiyorum. Bu kadar.
Teşekkürler.
E, Adım İkra, on bir yaşındayım. Akyurt Mehmet Akif Ersoy Ortaokulu'nda okuyorum. Buradan da aileme ve arkadaşlarıma selam gönderiyorum.
Teşekkür ederiz. Herkese çok selam bizden. O zaman hazırsanız ilk işlem sorumun sayıları gelecek. Hazır mıyız? O zaman geliyor. E, sayılarım bir, yedi, dokuz ve on dört. Ulaşmanız gereken sayı on iki. Süreniz başladı.
Bu.
Alabilirim.
Ee, on dört ile bir çarptım. Ee, on dört ile biri çarptım. Sonra dokuzdan yediyi çıkardım. iki. Ee, on dört ile evet, e, iki çıktı. on dörtten de ikiyi çıkardım.
Aynen. on dört ile biri çarptın on dört.
on iki çıktı.
dokuzdan yedi çıkardın iki. Sonrasında o ikiyi de on dörtten çıkardın on iki. Tebrikler. Sümeyra'ya on puanını verdik. Hazırsanız ilk tahmin sorum geliyor. Hazır mıyız? İlk kalp naklinin gerçekleştiği yıl kaçtır? Süreniz başladı. İlk kalp naklinin gerçekleştiği yıl kaçtır? Tamamsanız cevapları alabilirim.
bin dokuz yüz elli dört.
bin sekiz yüz on iki.
Ee, e, ilk kalp nakli bin dokuz yüz altmış yedide gerçekleşmiş. Yakın cevabımız İkra'dan geldi. Tebrikler İkra. Şu an için İkra beş puanda, Sümeyra on puanda. O zaman hazır mıyız? İkinci işlem sorumun sayıları geliyor. iki, beş, sekiz, yirmi. Ulaşmanız gereken sayı yirmi bir.
Süremiz başladı.
Evet. Ben buldum.
Buldum. Evet.
İlk olarak İkra demiş. O zaman İkra'dan alabiliriz.
Ee, beş ile ikiyi topladım yedi.
Hı hı.
Ee, daha sonrasında yirmi ile sekizi topladım. yirmi sekizden de yediyi çıkarttım, yirmi bir.
Tebrikler.
Ben farklı bir şekilde olmuş.
Bir saniye. İkra için on puanımızı verdik. İkra on beş puanda, Sümeyra on puanda. Sümeyra da bulmuştu. Farklı bir şekilde bulmuş alabiliriz onu da.
Ee, ben sekizden beşi çıkardım. üç, üçten de ikiyi çıkardım. bir, yirmi ile de topladım yirmi bir.
Hı hı. Evet, bu da güzel. Tebrik ederim. Ama hız ne yazık ki. O zaman e, hazırsanız tahmin sorum geliyor. En uzun süre yanan ampul kaç yıldır yanıyor? Süreniz başladı. En uzun süre yanan ampul kaç yıldır yanıyor? Tamamsanız alabilirim cevapları.
Ben altı yıl dedim.
Ben de on iki yıl dedim.
E, bu ampul yüz yirmi üç yıldır yanıyormuş. Bayağı da yanıyormuş. Yakın cevabımız İkra'dan geldi. Şu an için İkra yirmi puanda, Sümeyra on puanda. Üçüncü e, işlem sorumuzun sayıları geliyor. Hazır mıyız? Tamam. E, dört, altı, dokuz, on sekiz. Ulaşmanız gereken sayı on yedi. Süremiz başladı.
Buldum.
Alabilirim.
Ee, altı ile dördü topladım on. Ee, ondan dokuz çıkardım bir. on sekizden de biri çıkardım on yedi.
Tebrikler. Sümeyra'ya on puanını verdik. Şu an için ikisi eşitler. yirmi yirmi. Güzel, çekişmeli bir yarışmamız gidiyor. Hazırsanız o zaman hiç hız kesmeden e, tahmin sorumu söyleyeyim sizlere. Geliyor. İlk elektrikli arabanın üretildiği yıl kaçtır? İlk elektrikli arabanın üretildiği yıl kaçtır? Hazırsanız süreniz başladı. Tamamsanız alabilirim cevapları.
bin dokuz yüz on sekiz yazdım.
iki bin bir.
Elektrikli araba deyince evet yakın süreç tahmin ediliyor ama bin sekiz yüz otuz ikide e, yapılmış, yani üretilmiş ilk olarak. Yakın cevabım İkra'dan geldi. Tebrikler İkra. Şu an için İkra yirmi beş, e, Sümeyra yirmi puanda. O zaman son sorumuz geliyor. Son işlem sorumun sayılarını söylüyorum. üç, yedi, sekiz, yirmi bir. Ulaşmanız gereken sayı elli. Süremiz başladı.
Buldum.
Alabilirim.
Ee, yedi ile yedi ile üçü çarptım. yirmi bir. yirmi bir ile yirmi biri topladım. Ee, kırk iki, kırk ikiye de sekiz ekledim. elli.
Tebrikler. Sümeyra'ya on puanını verdik. Sümeyra otuz puanda, İkra yirmi beş puanda. İkra eğer tahmin sorusunu bilirse eşitlik olacak. Ee, size yedek sorum var, işlem sorum, onu soracağım. O zaman hazırsanız e, tahmin sorum gelsin. Heyecanlar dorukta. Geliyor. En hızlı deniz canlısı olan yelken balığının maksimum hızı saatte kaç kilometredir? Süreniz başladı. Alabilirim cevapları tamamsa.
yüz yirmi kilometre.
yirmi kilometre.
Ee, deniz canlısının hızı yüz dokuz kilometreymiş. Yakın cevap İkra'dan geldi. Tebrikler İkra. Ee, şu an için eşitlik var. otuz otuz. Var mı duygularınız? Yedek sorum geliyor.
Çok heyecanlıyım.
Heyecanlıyım ben de.
Ben de çok heyecanlıyım.
Çok, çok güzel yarışma oldu.
Evet.
Türk olsun.
Vallahi çok güzel yarışma oldu.
Kesinlikle. O zaman
Ama ben Sümeyra'nın alacağını düşünüyorum nedense.
ah, güvenelim kendimize, değil mi? Başla güven. Gelsin mi o zaman?
Gel.
Evet.
Hazır mıyız? Söylüyorum. üç, on iki, dört, dokuz. Ulaşmanız gereken sayı sıfır. Süreniz başladı. üç, on iki, dört, dokuz. Ulaşmamız gereken sayı sıfır.
Ben buldum.
Alabilirim.
dokuz kere dördü çarp, dokuz ile dördü çarptım. otuz altı, on iki ile üçü çarptım. otuz altı, otuz altıdan da otuz altıyı çıkardım. sıfır.
Evet.
Bravo.
Tebrikler.
Evet.
Evet, kazananımız kırk puanla İkra oldu. Son soruda aldı. İkisi de çok güzel yarışlar. Siz de zaten şahit oldunuz. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Seni de tebrik ederim. Varsa duygularınızı alabilirim.
Çok heyecanlıydım. Ee, İkra'yı tebrik ediyorum.
Teşekkürler.
Ee, bu kadar. Yani
Ben de heyecanlıydım. Ben Sümeyra'yı tebrik ediyorum. Sen de güzel yarıştın. <laughs> Tebrikler.
biraz üzüldüm.
Ben de ikisini çok tebrik ediyorum. Çok güzel yarışlar vallahi. Zaten süreyi tutmasam da olurmuş yani, hiç şey olmadı. O zaman bölümümüzü kapatalım. Ee, tekrardan ikisini çok tebrik ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Lütfen kanalımıza abone olmadıysanız kanalımıza abone olup bizi beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.
Evet.
Yok ya, bir şey olmaz. Kanalınızın falan tanıtımını yapmak isterseniz yapabilirsiniz bu arada. Hatta
Benim kanalım yok.
Hocam biraz prim kaşanmış sizden. Ama hocam şampiyon olursa başarı.
hatta linkini hatta linkini falan atarsanız bana açıklamalara da eklerim yani.
Beyin yakalım.
Niye ya? Rahat olun, bir şey olmaz, ne olacak?
Bilmiyorum hocam. <laughs> Hocam o tren sorusunu bilmeyen nasıl?
Hocam burada rahat.
Hocam burada da rahat geliyor ama oraya geçsem stres geliyor böyle olmadığım kadarıyla.
Hocam gerçekten orada çok rahatım.
Ne kadar güzel seçtiniz ya.
Bir zahmet.
Hiç okuması zor bir şey yok valla.
Peki. He?
Ne kadar güzel seçtiniz hocam. Hiç okuması zor olan bir şey yok.
Vallahi güzel. Yani.
En uzun köprü olan Çin'deki Danyang Kujiang gibi.
Hazır mısınız kızlar? <laughs>
Hocam böyle yaptığınız yere çektim.
Böyle strese girdim.
Sen de mi girdin? Onların stresiyle tabii sen de stres oluyorsun.
İki yandan gelince stres arada ben böyle şey oluyorum.
Ben de yükseliyorum.
Hmm.
<laughs> Malum profesyonel kamerayla da çekmediğimiz için o kadar oluyor işte. Ne yapacağız?
İyi. Gözüküyor mu ki?
Yanındaki kağıt var mı?
Evet.
Hiç fark edilmiyor bile.
Dur bakayım, ben onları biraz
Takıntı başka bir şey işte. Ne yapacağız?
Ya değilim. Hiç hiç ta- takıntılı mıyım hiç? Hiç.
Başlıyor musun?
Ee, evet arkadaşlar, e, Ay finaline hoş geldiniz. <laughs> Ee, Mehmet Ali Hoca ve Tuğba Hoca ile birlikteyiz. Ee, iki işlem sorumuz, e, iki de tahmin sorumuz var. Ee, ikinize de başarılar diliyorum.
De ben kazandım. Kendim bilerek bileğimin, bileğimin hakkıyla kazandım. <laughs> Sarımla yazdım ya. Rakibimi de tebrik ediyorum. Güzel yarıştı ama bana karşı koyamaz zaten. Ben kazandım.
Bir işlem, bir tahmin.